Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde tek motosiklet her yol diyebileceğimiz tarzın şeklin motosikleti olan Honda CL 250 konuğum. Kendisiyle yaklaşık 3 aydır birlikteyim ve her yolda test etme imkanım oldu ve her zaman olduğu gibi anlatacak çok fazla şeyim var. Şimdi çayınızı alın, koltuğunuza yaslanın ve hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar bu bölümün içerisinde tabii ki de CL 250'yi inceleyeceğim, anlatacağım ve bununla beraber de aslında size bir kullanıcı deneyimi aktaracağım. Çünkü ben CL 250 ile çok uzun bir şekilde vakit geçirdim. Yaklaşık 3 aydır kendisi benimle. Sıcakta kullandım, soğukta kullandım, asfaltta kullandım, çamurda kullandım. Her türlü yolda kullanma imkanı elde ettim. Ben de zaten normalde gerçekten de test videolarını, motosiklet test videolarını bu şekilde çekmek istiyorum. Çünkü böyle olduğu zaman her türlü koşulda kullanmış oluyoruz. Lafı çok fazla uzatmadan her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım. Biliyorsunuz Chopper Cruiser, Scrambler, retro tarzı makineler dediğimiz zaman ülkemizde maalesef o tabaktaki ürünler, o tabaktaki yemek maalesef çok az oluyor güzel dostlar. Hele başlangıç sınıfı dediğimiz zaman. Honda CL 250 aslında bu başlangıç sınıfında bu tarz, şekil, o retro duruşuyla beraber burada güzel bir cevap veriyor. Aslında baktığınız zaman şöyle bir kitleye hitap ediyor. Genç, böyle motosiklete yeni başlayan, belki yaşını almış, böyle biraz daha tarz bir şeyler kullanmak isteyen dostuma gerçekten de bu güzel tasarımıyla cevap veriyor. Makineye ilk baktığınız zaman gerçekten de herkesin dikkatini çeken şey abi şu böyle güzel bir şekilde konumlandırılmış egzozu. Gerçekten de egzoz hem çok güzel duruyor, hem çok tarz duruyor, hem de hiç de fena olmayan bir sesi olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani ben şöyle makineye şöyle geldiğim zaman, şöyle uzaktan bir fotoğrafını çekeyim dediğim zaman abi hemen gördüğüm şey egzozun o tasarımı. Ve yine ön tarafta da arkadaşlar şurada süspansiyonun üzerinde süspansiyonun çalışma aralığı kapatılmış. Bununla beraber de hani ufak tefek araziye de makinenin göz kırptığını anlayabiliyorsun. Yani çamura, börtüye, böceğe girdiğin zaman senin süspansiyonların aralarına bir şeyler girmesin, süspansiyonları patlatma diye böyle güzel bir yöntemde uygulandığını görüyorsun. Benim bir de dikkatimi çeken şeylerden biri abi makinenin ön lastiği 19 inç, arka lastiği 17 inç. Yani lastikler 19'a 17 ile beraber geliyor. Şimdi baktığın zaman bu 19 inçlik lastiğe baktığın zaman benim düşün Afrika Twin'imin ön taraftaki lastiği bile 19.
Şehir içerisinde makineyi kullanırken ön tarafın 19 inç olması böyle bir acaba dedirtiyor normalde. Çünkü baktığın zaman makine aslında bu sınıfta biraz büyük lastik çaplarına sahip. Fakat kıvraklığı ile ilgili makinenin herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Çünkü arkadaşlar oldukça da hafif bir makine. Biraz slim de duruyor. Lastik çapları büyük ama slim bir duruşu da var. Bununla beraber de aralardan derelerden geçerken, mücadele ederken şehir içerisinde trafikte bununla ilgili bir sıkıntıyla ben karşılaşmadım. Yönlendirmeyi çok güzel bir şekilde yapabildim. Gidon turu da gayet yeterli benim için. Hani gidon turuyla ilgili de bir sıkıntı yaşamadım.
Bir de dediğim gibi bu makinenin tasarımı olduğu gibi böyle bir retro tarzında olduğu için burada yine bütün şeklinde konumlandırılmış bir seleyle beraber geliyor ve hani seleden de bahsetmişken de şunu da söyleyelim. Selenin yumuşaklığının gayet yeterli ve güzel olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Artçı içinde ayrılmış güzel bir burada alan mevcut güzel dostlar. Makine arkadaşlar LED'lerle birlikte geliyor ve şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki gece aydınlatması anlamında hiçbir acabası yok. Çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Bir de şundan da bahsedeceğim. Bu makine şimdi old school bir makine olduğu için makineyi kontak kısmı yan tarafta. Yani böyle tak yan taraftan çeviriyorsun böyle bir şekil. Bu benim eski Shadow'umda da böyleydi Coşkun, biliyor musun? O böyle hani herkes buradan, ben baba yandan, anladın mı? Öyle bir hani gerçekten de old school'u buram buram hissettiriyor. Aydınlatmaya geldiğimiz zaman da burada hani şu kafa tasarımına baktığın zaman CL'yi kesinlikle direkt anımsıyorsun. 4 ana noktaya ayrılmış bir aydınlatması var ve şu iki tanesi kısaları, alttakiler de uzunları yakıyor arkadaşlar ve bununla beraber de ben aydınlatma anlamında herhangi bir sorunla, dertle, tasayla karşılaşmadım. Yan tarafta kontak var dedik. Bu arada makinenin şöyle bir anahtarı var. Yani anahtarla ilgili şey diyebilirim yani. Biraz gariban anahtarı. Tamam şimdi old school falan diyeceksin falan. Daha biraz daha güzel olabilirdi yani diye düşünüyorum. Bununla beraber de bu anahtarla arkadaşlar gidonu kilitlemek istediğiniz zaman şuradan gidonu kilitliyorsunuz. Yani bu hani alışılmışın da dışında normalde ne olur? Şurada ignition olur yani kontak olur. O kontaktan gidonu kilitlersin falan. Burada biraz daha böyle bir farklı durum olduğunu da söyleyebilirim. Gideyim şunu yerine bırakayım. Tabii ki de oturma pozisyonunda konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Oturma pozisyonuna geldiğimiz zaman ben 1.79 boyla ayaklarımı şu şekilde çok rahat bir şekilde yere koyabiliyorum. Muhtemelen 1.64'ler, 1.63'ler falan şöyle ayakların üzerinde olacak şekilde makinenin üzerinde oturabilirler. Yani ayaklarınızın yere değmesiyle ilgili böyle bir durum olduğunu söyleyebilirim ki bu çok önemli. Çok fazla kadın arkadaşım özellikle motosiklete başlarken CL 250'ye bakıyor. Orada da ayaklarım yere yeter mi yetmez mi gibi kaygılar yaşayabiliyorlar haklı olarak. Hele motosiklete ilk başlanıldığı zaman ayaklarının yere değmesi oldukça önemli. Böyle bir konumlanmaya da geldiğini söyleyebilirim.
Peki ergonomi ile ilgili, oturma ergonomisi ile ilgili ne dersin diye sorarsanız bana arkadaşlar, böyle biraz ben bu makinenin oturuşunu böyle biraz Sportster oturuşuna, bu hani Harley Davidson'ın Iron 883'ler var ya, o Sportster oturuşuna da çok fazla benzetiyorum. Belki de çok fazla onu kullandığım için böyle bir benzetme yapmışımdır. Motosikletin oturma pozisyonu dik arkadaşlar. Dik bir konumlandırma yapıyorsunuz. Bununla beraber o diklikle beraber de çok hafiften normal olarak öne doğru bir Eğim var ve bu oturuşla beraber de yola çok hakimsiniz. Yani nerede ne oluyor, nereden ne geçiyor falan gibi bütün mevzulara hakimiyet yaşıyorsunuz. Yani bu oturma pozisyonu arkadaşlar özellikle motosiklette yeni başlanılan günlerde kullanıcısına makinenin çok ciddi bir güvenlik sağlayacaktır. Çünkü her şeyi görüyorsun. Yani böyle, yani şöyle bir oturuşla gitmiyorsun. Önde bir oturuşla gitmiyorsun. O sebeple de iyi bir oturma pozisyonuna sahip olduğunu, ergonomik olarak iyi yerde sınıflandırılabilecek bir oturma pozisyonuna sahip olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim güzel dostlar.
Bir de şöyle bir durum da var. Burada slim bir depo var. Bu arada bu renk de çok güzel değil mi be Coşkun? Vallahi. Öyle bir renk yani. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bu renkle beraber de şimdi bu depo slim. Renkle beraber değil de bu depo slim. Bu slimlikle beraber sen şimdi depoyu kavramada sorun yaşama diye depo pedleriyle beraber geliyor makine ve çok güzel bir şekilde burada depoyu da kavrayabilmiş oluyorsun güzel dostum. Tasarımda şuna da cevap vermek istiyorum Coşkun. Şimdi birçok arkadaşım diyor ki abi şimdi ben diyor arka tarafta hatunu aldım ya da kadın arkadaşımızdır adamı aldım arka tarafa diyordur. Ya burada şimdi ayak yanar mı yanmaz mı falan filan gibi bir durum oluyor. Arkadaşlar şuradaki izolasyon çok iyi çalışıyor. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Biz makineyi oldukça da fazla kullandık. Evet, burada bir ısınma oluyor ama böyle sizi hani yakacak şekilde de bir durumun içerisinde bırakmıyor. O anlamda da artçınızın da hani burada iyi konumlanabileceğini söyleyebilirim. Bir tek şöyle bir durum var. Tabii ki de artçının oturduğu yerle ayağı arasında hani çok kısa bir mesafe var. Biraz böyle dizlerini kendisine doğru çekmesi gerekiyor. Artık o kadar idare edilebilecek yani çok da uzaklaşmadan hemen halledilmesi gerekiyor gibi bir durum var. Orada hani öyle bir konumlanmayla da birlikte geliyor makine arkadaşlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman güzel dostlar, tek silindirli sıvı soğutmalı double overhead cam, 24.2 beygir gücü 8500 RPM'de, 23.1 Nm torku da 5250 RPM'de veren bir blokla karşılaşıyoruz. Ve makinenin ıslak ağırlığı da 172 kilogram arkadaşlar. Burada şimdi tork ve güç değerini verdiğimiz zaman kesinlikle ağırlığı da vermemiz gerekiyor. Çünkü sonuç olarak bu kütleyi de taşıyor bu bir motor bloğu. Ve burada tek silindirli bir blok var.
Bir de şundan bahsetmek gerekiyor. Hani motor bloğu şehir içerisindeki kaçışlarda yeterli bir reaksiyon veriyor mu? Bak şimdi burası o otogarın oradan çıkışı. Burası hafiften yokuş. Burada mesela 70'lerle giderken şöyle 4. viteste gazımı açıyorum. Bak makineyi, öndeki aracı geçebiliyorum. Hani bu da bu sınıfta değerlendirildiği zaman gaz kolunda yeterli kimselerin olduğunu bize gösteren örneklerden biriydi.
Motor bloğu dediğimiz zaman tabii ki de biz ne anlatıyorsak anlatalım. Herkesin merak ettiği bir şey vardır. Baba, top speed ne?
Hızlanmaya başladım. 3. vites 107. 4. vitesteyim. 4. viteste ilerliyorum.
Dördüncü vites. 128, 5 attım. 5. viteste ilerliyorum. 5. viteste ilerliyorum. Hafiften yokuş aşağıya. 137. 6. vitese attım, olmadı. 5. viteste tekrar yokuş tırmanmaya başladım. 5. viteste 130'lu yokuş tırmanıyorum. Yani benim gördüğüm kadarıyla top speed'de hani çok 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 kafaya koyarsanız 150 km bölü saat hızları görebiliyorsunuz.
Ve en çok merak edilen sorulardan biri. Ne abi? Makinede titreşim var mıdır, yok mudur? Loş mudur, hoş mudur sorusu. Arkadaşlar tek silindirli bir blok. Bu tek silindirli blokla beraber size titreşim yok diyemem. Yani çok dürüst olmam gerekiyor. Titreşim yok diyemem. Makinede bir titreşim var.
Şimdi 5. viteste ikinci köprü yolunda 130'larla devam ederken özellikle selede, gidonda ve peglerde bir titreşim hissettiğinizi söyleyebilirim güzel dostlar. Tabii ki de bu hani nasıl rahatsız edici diye sorarsan bana, yani abi bu segmentte bu fiyat performansını değerlendirdiğin zaman kabul edilebilir bir pozisyonda.
Şimdi size şunu söyleyemiyorum. Maalesef motorun eksi yönlerinden sayarken de motorda devir göstergesi olmamasını sayabilirim eksi yönlerinden biri. Motorun hangi devir aralığında titrediğini size söylemiyorum çünkü bilmiyorum. Yani devri anlayamıyorum. Ama arkadaşlar şöyle konumlandırmak istiyorum bunu. Bu titreşim rahatsız edici seviyede mi değil mi diye arkadaşlar burada aslında kullanıcının eşik değeri çok önemli. Yani ben motosiklete başladığım günlerde böyle bir titreşimle karşılaşmış olsaydım bu ekonomik konjektörde değerlendirdiğim zaman okey derdim, hiç sıkıntı yok, devam edelim derdim. Ama bazısı gerçekten de titreşimden çok rahatsız oluyordur ama şunu söyleyebilirim. Bu hani belli bir seviyenin üzerindeki makinalarda olan bir titreşim, tek silindirli bloğun doğası gereği olan bir titreşim var. Bu da hani ekstra ekstra bir durum içerisinde olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Makinenin titreşimiyle beraber de mesela bak şuradaki zaten şu kauçuklar var ya. Şu kauçuklar da oldukça kalın kullanılmış. Bu kalın kullanılmayla beraber de hani nispeten orada ne yapılmış abi? Titreşim sönümlenilmeye de çalışılmış. Bu sönümlenmeyle beraber de hani minimumda tutulması hedeflenmiş titreşim olayının arkadaşlar. Ve bu bloktan gelen torku ve gücü arkadaşlar makinede 6 vitesle kontrol ediyorsunuz. Yani şunu söyleyeyim.
Makina 1. 2. 3. 4. 5. viteslerde zaten tek silindirli bir blokta olduğu için düşük hızlara inebiliyorsunuz, oradan hızlanabiliyorsunuz. Bunları size imkan verebiliyor. Ama mesela diyelim ki hızlandın Coşkuncuğum. Gidiyorsun işte 130'a kadar geldin. 6. vites attın ya. 6. vites artık böyle hızlanma beklediğin bir noktada değil. Orada artık hani ne istiyor biliyor musun makine? Yani devri düşüreyim. Hani o senin o titreşimli noktadan aşağı çekeyim. Onunla beraber hani biraz daha sakin bir şekilde, hani motor bloğu anlamında sakin, hızını koruyarak sakin bir yerde ilerleyeyim noktası olmuş. Yani 1, 2, 3, 4, 5 verdikçe bir ivmelenme alıyorsun. 5'e doğru yavaşlamaya başlıyor. 6 artık devre aşağı çekmek istenilen bir noktaya getiriyor makineyi. Frenlere geldiğimiz zaman da şimdi burada nasıl bir durum var ya. Frenler iyi işler yapıyor. Mükemmel işler yapıyor demiyorum. Ama iyi işler yapıyor. Görevini iyi bir şekilde yapıyor. Ki zaten makine ön ve arkada ABS ile beraber geliyor. Ön tarafta tek diskimiz var. Arka tarafta diskimiz var. Bununla beraber geliyor ve bununla beraber de güzel frenleme yapıyor. Frenleme hissiyatı, o çözünürlük, o manetteki çözünürlük iyi bir yerde. Bu makine bu anlamda hani fren konusunda bizden geçerin de üzerinde iyi bir puan alıyor. Ulan mükemmel böyle fren kullanmamıştım gibi bir şey söylemiyorum. Çok iyi frenler test ettik. Ama bu sınıfta bu makineyi gerçekten de taşıyabilecek, durdurabilecek fren sistemiyle, fren tertibatıyla beraber de geldiğini makinenin söyleyebilirim.
Şimdi bir fren denemesi yapacağım. Arkam müsait. 70'lerdeyim. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel bir şekilde 10 numara 5 yıldız. Frenlemeyi gerçekten güzel yapıyor.
Bununla beraber süspansiyonlara geçtiğimiz zaman arkadaşlar bu makine yumuşak bir makine. Bu makine yumuşak bir makine. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Bu makineyi alan adamın aslında amaçlarından biri ne abi? Şimdi sayalım. Tarz olmak, şekil olmak, şekle iman. <laughs> Öyle. Tarz olmak, şekil olmak, seyahatlere çıkabilmek. Hani arka tarafı artçısını aldığı zaman ya da buraya bir çanta manta koyduğu zaman seyahatlere çıkabilmek. Ufak tefek de tali yollara girebilmek istiyor. Bunu alan arkadaş.
Şimdi bu tarzın içerisinde tabii böyle ufak tefek arazi de vardır. Arazi demeyelim ama tali yol vardır. Bu tali yolla beraber de işte kampa gidersin, bir yere kamp atarsın falan. Biraz tabii şu anda asfalt sıkıntılı bir yerde ama ben süspansiyonları en azından göstermek için, asfalt demeyeyim de arazi biraz sıkıntılı bir yerde. Biraz yağmurdan, çamurdan çıkılmış durumda. Bak inanılmaz bir ıslaklık var. Şurası süspansiyon denemek için gerçekten çok güzel bir yer.
Yani gerçekten bir adventure makine gibi tırmanabiliyor buralara. Gerçekten güzel. Ya işte bir motosiklet her şeyi yapabiliyor mu? Vallahi CL'de biraz öyle bir durum var. Bir motosikletin her şeyi yaptığını görüyorsunuz. Bir de bu hafif oluşuyla beraber çok keyifli kullanılıyor buralarda. Tedirgin olmuyorsun.
Bak size tasarımda bunu söyleyecektim ama burada bir eleştiri vereyim mi? Birkaç tane şey unuttum, onu da söyleyeyim. Abi şimdi şu alüminyum dökme jantımız var ya. Evet güzel. Gerçekten de hani alışılmış böyle çok fazla baklavası var. Ama burada tel jant tercih edilmiş olsaydı çok daha tatlı olmaz mıydı Coşkun? Tel jant tercih edilmiş olsaydı burada çok daha tatlı bir durum olurdu diye de söyleyeyim. O zaman arazide de daha böyle güzel, yetenekli şeyler yapabilirdi. Virajlara geldiğimiz zaman da şimdi süspansiyonlarla beraber de değerlendirmek gerekiyor bunu. Baktığın zaman makinenin ağırlık merkezi nispeten bu sınıftaki makinelere göre yukarıda. Bununla beraber virajlarda da bana güzel işler çıkarttı. Yani şöyle söyleyebilirim. CL 250 bu sınıfta değerlendirildiği zaman özellikle de motosiklete başlanılan, tecrübenin az olduğu, vitesli motosiklete yeni başlanılan günlere gelindiği zaman sana virajı, hafiften tali yolu, fren yapmayı, hızlanmayı öğretebilecek bir makine olarak karşımıza çıkıyor güzel dostlar.
Makinenin virajlarda neler yaptığını, biraz da performanslı sürüşte neler yaptığını anlamak için Bozhane stüdyolarına geldik. Bak şimdi. Çok enteresan bir şekilde süspansiyonlar bu kadar yumuşak olmasına rağmen makine gerçekten de güzel viraja giriyor. Tabii ki de bu da hani çok yüksek süratlere gaza yanaştığınız zaman çıkmamanın etkisi de var ama zaten buralarda dönebileceğiniz hızlar belli. Bak, o hızlarda çok güzel işler yapabiliyor. Bak şöyle. Burası bayağı keskin. Bak burada da güzel iş yaptı. Gaz açıyoruz. 2'ye atmak durumunda kaldık. 3'teyiz tekrar. Güzel. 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 Yani her şeyi yapabileceğim bir makine be. Bak şurası da çok güzel. Hem sağa, sonra hemen sola alıyorsun. Sonra peşine sağa geliyor. Ezberlemiş durumdayız buraları artık. Burada tabii bazen otobüsler çok sert girebiliyor. O yüzden virajın dışında iyice bakmak çok önemli. Güzel. Şöyle bir daha. Süper. Tekrar.
Şöyle. Özellikle yokuş yukarıya çıkarken ikinci viteste hani çok dolu bir gaz kolu reaksiyonu var.
Şimdi hemen buradan nereye gelelim abi? Şöyle ekrana gelelim. Ekrana geldiğimiz zaman burada ufak bir kristal bir ekranla karşılaşıyoruz. Nasıl bilgilerimiz var? En olması gereken en önemli şey vites göstergemiz burada var. Depomuzun doluluğu var. Yakıt tüketimini görebiliyoruz burada güzel dostlar. Saatimiz var, hızımız var. Maalesef devir göstergemiz burada yok güzel dostlar. Şimdi diyeceksin ki abi buraları anlatmışken, bak yine şöyle yandan kapatayım. Şimdi buraları anlatmışken yakıt tüketimiyle ilgili de ne söyleyebilirsin? Şimdi bunu alacak arkadaş genelde biraz da ekonomiye de dikkat ediyordur. Hepimiz dikkat ediyoruz ama belki öğrenciler, gençler, işe yeni başlayanlar falan alacaktır. Orada da yakıt ekonomisi çok önemli bir durum arz ediyor. Her zaman önemli olur ama bazısı alır Street Fighter'ı yapıştırır, baba aslan besleyen falan yapar. Burada öyle bir durum yok. Abi yakıt tüketimine geldiğimiz zaman gerçekten de kullanımdan kullanıma çok değişiyor ama ortalama 100'le seyahat ettiğiniz zaman 4 litrenin altına düşürebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Yani 3.8'lere falan. Fabrika verisi 3.4 gibi, 3.3 gibi bir şeydi ama siz öyle bir sakin kullanım yaparsanız 3.8'lerde falan dolaşabiliyorsunuz. Ama 250 cc ve ufak hacimli makine kullanmanın doğasında o gazı sonuna kadar açmak vardır, anladın mı? Böyle sonuna kadar açarsın. Öyle kullandığın zaman da 4.2, 4.3'lere kadar da maksimumda çıkabiliyor makine. 12 litrelikte bir yakıt deposu var. Yakıt deposu demişken de şunu da söyleyelim. Barkın abi de rahmetle anmış olalım. Ne söyleyeceğiz abi? Bu Barkın abimizden kalma bir hastalıktır. Bu bak elde kalmıyor abi. Barkın abi. Bak bu elde kalmıyor. Barkın abimizden burası şu anda tam not aldığını düşünüyoruz. Onu da rahmetle anmış olalım. Kütüklerin üzerine geldiğimiz zaman da güzel dostlar. Burası böyle biraz hani ister istemez segmentinin adamı modunda. Ne var burada? Şurada şöyle uzunları kısaları yapabiliyorsun. Arka taraftan selektör yapabiliyorsun ateş eder gibi. Sinyallerin burada. Güzel olan ve muhakkak olması gereken şey abi, dörtlü flaşörüm var burada. Yani bu sınıfta bir makinede dörtlü flaşörün olması gerekir. Bir de dörtlü flaşör demişken de şunu da söyleyeyim. Makinede ani fren yaptığınız zaman da makine uyarı, yani dörtlü flaşörlerini kendisi yakmaya başlıyor. Bence çok önemli ve güzel bir seçenek olarak buraya koyulmuş olması benim de hoşuma gitti. Genel olarak baktığınız zaman aslında hem tarzı, şekli, hem ufaktan gezilere, kamp atmayı içeren bir motosiklet olarak Honda CL 250 karşımıza çıkıyor. Bir de abi Japon sağlamlığı geldiği zaman o zaman böyle diyorsun ki tamam ben güvenli ve güzel yerdeyim. Zaten bölümün içerisinde detaylı bir şekilde anlattık güzel dostlar. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümdeki konu da Honda CL 250 idi. Ben gerçekten uzun süredir kendisiyle birlikteyim ve çok keyifli vakitler geçirdim. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bu hype'lama denilen bir mevzu çıktı. Bizim videolarımızı böyle çok yukarıya çıkmasına sebebiyet veriyor. Eğer gönlünüzde bir yer ediniyorsam makineyi de Daha doğrusu videoyu da hype'larsanız çok mutlu mesut olmuş olacağım. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz. Dediğim gibi bu bölümlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölüme de kendinize iyi bakın güzel dostlar. Hoşça kalın.